Herkese selam arkadaşlar. Ben Yunus Sayan. Bugün eBay ile ilgili bir video çekmek istedim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar son zamanlarda eBay Blue Car Express'i artık kabul etmediğini açıkladı. Çoğunuza bununla ilgili mesaj gelmiştir. Ve şu an gördüğüm kadarıyla sosyal medyada olsun, başka platformlarda olsun çoğu insan diyor eBay'de dropshipping bitti. Evet arkadaşlar, eskisine göre eBay'de dropshipping yapmak daha zorlaştı. Çünkü eBay bazı kriterlerini değiştirdi. Özellikle de geç teslim oranı olsun, işte geri dönüşümler olsun, artık eBay dropshipping'de hesap sağlığı açısından çok önemli. Eskiden gecikmeleriniz olsa bile bu kadar çok hesabınıza yansıtılmıyordu ya da hesabınız kısıtlanmıyordu. Bir de bunun üstüne Blue Car Express olayı da gelince eBay'de dropshipping yapmak daha da zorlaştı. Fakat bununla ilgili bir alternatif buldum size. Ben bunu uzun zamandır kullanıyordum. Bunu Etsy'de dropshipping yaparken de kullanıyordum. Zaten yapanlarınız varsa bilir. Etsy'de dropshipping yaparken Etsy Blue Car Express'in takip numaralarını kabul etmiyor. Onun için de ben de farklı alternatifler arayışına girdim. Böyle bir alternatif buldum. Bugün size de göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi mesela bugüne kadar hep ne kullanmışız? Blue Car Express kullanmışım. Bazı siparişlerimde özellikle Amerika içinde, yani Amazon'dan gönderdiğim, Walmart'tan gönderdiğim ya da eBay'den gönderdiğim siparişlerimi genellikle bu alternatif yoldan takip numarası aldım. Yani Blue Car Express takip numaralarını girmedim genellikle. Bugün size onları da göstereceğim arkadaşlar. Eğer dropshipping yapıyorsanız bu yolla dropshipping yapmaya devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi birinci alternatifimiz şu. Get More Track. Arkadaşlar bu program önemli bir program. Amazon'dan Amazon'a dropshipping yaparken de kullanabileceğiniz bir program. Çünkü buradaki takip numaraları genellikle UPS takip numaralarını veriyor. Yani Amerika'nın kendi kargo şirketlerinden takip numaralarını veriyor. Ondan dolayı bunu Amazon'da dropshipping yapanlar da kullanılabilir. Mesela şöyle takip numaralarımı göstereyim size. Şöyle bir tanesine tıklayıp bakalım. Mesela USPC'den mesela takip numarasını almışım. Bunu siparişe girdiğim zaman müşteri anlık olarak takip ediyor. Fakat teslimat yerleri farklı olabiliyor ama bu da çok önemli değil. Önemli olan eBay'de bunu delivery olduğunu göstermek. Şöyle baktığınız zaman zaten statüsüne baktığınız zaman delivery, delivery, delivery. Yani bunlar hepsi oluyor. Bazen bir saat erken, bir saat geç olmuş olabiliyor. Bu şekilde zaten müşteri size ulaşırsa siz de dersiniz işte güncellemede hata var ya da erken güncellenmiş, ürününüz teslim edilecektir. Kargo takip numarasından paketin durumuna bakarak müşteriyi bilgilendirebilirsiniz. Böylece sorunların üstesinden gelmiş olursunuz arkadaşlar. Teslimat yeri de bazen değişebiliyor. Kapının önüne ya da camın kenarına falan bıraktıkları durumlar olabiliyor.
Bunlar da sorun değil. Bunlar da müşteriyle iletişime geçerek çözebileceğiniz şeyler. Arkadaşlar, bu programda yapacağınız şey bu şu an ben daha bu versiyonu satın almadım. Deneme sürümünü kullanıyordum sürekli. Bugün şey yapmışlar. Bunu deneme sürümünü de kaldırmışlar. Şu an satın almadım. Bunda yapacağınız şey arkadaşlar, şöyle şu Search Tracks bölümüne geldiğiniz zaman işte gönderim zamanını seçiyorsunuz. Gönderim zamanını seçiyorsunuz. İşte shipment date. Bununla ikisinin arasında bir gün iki gün olabilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bunu eBay'deki siparişinizin durumuna göre bakmanız lazım. eBay'de mesela diyelim eBay size diyor bunu işte ayın 10'unda göndermeniz lazım. Zaten eBay siparişinizin üzerinde yazar. Siz de geldiğiniz zaman şu shipment date'i ona göre ayarlamanız lazım. Sonra yapacağınız şey işte müşterinin zip kodunu bulup zip kodu bölümüne yapıştırıp bu bölgeye teslim edilen kargoların takip numarasını buluyorsunuz. Bunlardan birini seçip eBay'e girebilirsiniz. Arkadaşlar, muhtemelen şu an eBay'de Blue Car Express engellendiği için bunu kullanan çok kişi olacaktır. Aynı takip numaralarını bazen veriyorlar. Zaten sistem bunu kabul etmiyor başka biri kullandığı zaman. Bunun için elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Çünkü bir bölgeye yapılan kargolar belli. Ama çok önemli değil. Bulmasanız bir tarih ileri bir tarih geri de yapabilirsiniz. Bu yine satıcı performansınızı etkilemeyecektir. Çünkü bunları zamanında denedim. Evet arkadaşlar, ikinci bir alternatifimiz ise Track Taco. Bu da dediğim şekilde çoğunlukla Amazon'da kullanılan bir program. Yine aynı şekilde burada takip numaralarını alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da size aynı şekilde Amerika içi kargoların takip numarasını veriyor. Bu takip numaralarını yine shipment date ve zip kodunu girerek o bölgeye giden takip numaralarını alıp eBay'inize ekleyebilirsiniz. Şöyle geçmiş siparişlerime bakayım, mesela kullandıklarım illaki vardır diye tahmin ediyorum. Mesela şu ürünlerin hepsini şu an satılmıyor zaten, ondan dolayı gösteriyorum arkadaşlar. Şu ürünlerin hepsini mesela eBay'den eBay'e yaptım. eBay'de bir satıcı bunu 20 dolara satarken işte ben 67 dolara koyup sattım. Şöyle de gördüğünüz gibi mesela çok ciddi bir rağbet de vardı. Şöyle gördüğünüz gibi mesela 4 tane almış. Kar marjı da çok iyiydi. Ama şunları iptal etmek zorunda kaldım. O zaman hesabım kısıtlanmıştı. Belirsizlik durumu olduğu için bunları iptal etmek zorunda kaldım. Şöyle bakayım arkadaşlar. Var mı öyle bir takip kodu, size göstereyim.
Yani ben çoğunlukla Blue Car Express kullanmadığım zaman bununla bayağı bir kullanmıştım. Yani bazen aylarca da sadece bu programdan takip numarası aldığım oluyordu. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar mesela ben bunu çok öneriyordum. Benle danışmanlık alan arkadaşlar bilir. Çoğunlukla bundan çalışıyorduk. Mesela o zaman şey vardı. Blue Car Express yani şey Tracker Bot'un deneme sürümü vardı. Deneme sürümünü alıyorduk. İşte bu yeni başladığın zaman çok fazla sipariş almadığın için o deneme sürümünü bitirdikten sonra buna geçiyorduk. Böyle 1-2 ay işte hiçbir ücret ödemeden bu işi yürütüyorduk belli bir aşamaya gelene kadar. Şöyle bakıyorum arkadaşlar, var mı başka bir tane? Bu kadar çok kullandım ama şu an hiç denk gelmiyor maalesef. Şöyle mesela şu ürün de arkadaşlar, mesela ben bunu Amazon'dan gönderiyordum. Şunu tedarikçinin adını hatırlamadım. Onu da farklı bir tedarikçiden yolluyordum. Yani ben bu hesabımda hem Çin'den hem Amerika'dan hem farklı tedarikçilerden gönderiyordum. Sadece Amazon'la çalıştığım bir sistem değildi. Tabii çoğunlukla ürünlerim Amazon'dan ekliydi. Ortalama 2500-3000 civarı ürünüm var. Bunlar genellikle şeyden yolluyordum mesela. Çoğunlukla Amazon'dan da tabii ama AliExpress'ten de çok yolladığım oldu. Ki Blue Car Express mesela Amazon entegrasyonu da vardı o zamanlar. Şu an mesela bu eBay'in Blue Car Express'i kabul etmemesinden dolayı AliExpress'te yapılan dropshipping tamamen bitmiştir. Eğer takip numarası gidemiyorsanız ki eBay AliExpress'in verdiği takip numaralarını okumuyor biliyorsunuz. Ondan dolayı AliExpress'ten eBay'e dropshipping kesinlikle bitmiştir. Hiç denemeyin. Hesabınızı boşuna riske atmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yeniden bir gözden geçirelim arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey şuraya Search Trackers bölümüne gelmeniz. Şu an dediğim gibi ben deneme sürümünü alamıyorum. Şu an ücretli almak gerekiyor. Şu anda da işime yaramıyor. Başka bir program kullandığım için. Yapacağınız şey oraya gelip Shipped Date ve Shipped to Date, bu iki bilgi girmek arkadaşlar. Bu zaten siparişinizin üstünde. eBay yazar. Şunu şu tarihte ship etmeniz lazım. Yani göndermeniz lazım. Şu tarihler arasında teslim edilmesi gerekiyor. Sizin ürün yüklerken belirlediğiniz bir kargo planı vardır. Mesela işte 1-2 gün içerisinde ya da 3-5 gün içerisinde tarzı bir kargo planınız vardır. Siz ona göre buradan takip numarasını alıp girmeniz gerekiyor. Erken teslimat sorun olmaz arkadaşlar ama geç teslimat her zaman sorun yaratır. Yani müşteriniz erken teslimattan dolayı mutlu olur. Size olumlu bir feedback verebilir, pozitif feedback verebilir. Ama geç teslimatta maalesef böyle bir şey mümkün değil. Ondan dolayı orada kargo planınıza göre takip numarasını alın. Eğer birebir aynısı çıkmıyorsa erken tarihli olanları alıp girebilirsiniz. Yine aynı şekilde şu Track Taco'dan da aynı şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Bu biraz ücreti diğerine göre daha fazla. Şöyle ücretleri burada arkadaşlar. 25 dolardan başlıyor. Burada da aynı şekilde dediğim gibi tarihleri, kargonuzun gönderim tarihlerini ve teslimat tarihlerini girip ayrıca müşterinin zip kodunu kopyalayıp yapıştırmanız gerekiyor. Zip kodunu yapıştırdığınız zaman orada hangi bölge hangi teslim ediliyor, o kargo numaraları çıkıyor. Siz UPS ya da USPS kargo numaralarını alıp yapıştırabilirsiniz. Böylece dropshipping yapmaya devam edersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bugün size böyle yararlı bir video çekmek istedim. Çünkü bakıyorum son zamanlarda herkes diyor işte eBay'de dropshipping bitti, yapamıyoruz artık. Çünkü takip numarası yoksa gerçekten bu iş işlemez. En fazla 2 hafta, maksimum bir ay bu işi götürebilirsiniz. O sürede de muhtemelen takip numaralarını girmediğiniz için paranız hemen teslim edilmez. Hesabınız kapanırsa da 70 gün sonra ancak paranızı alabilirsiniz. Arkadaşlar eBay ile bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Yakında Shopify ile ilgili kurulumdan son aşamaya kadar videolar çekeceğim. Bunun için takipte kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz bu videoları çekmemizin amacı bir nevi abone kazanmak, belli bir aşamaya götürmek. Eğer bunun karşılığında bir şey alamadığın zaman gerçekten hevesin kırılıyor. Video çekmek istemiyorsun. Çünkü zaten bu işi yapıyorsun. Bu işi bir getiri amacıyla yapmıyorsun. İnsanları duyurmak amacıyla yapıyorsun. Ama onun karşılığında herhangi bir yorum, beğeni ya da abonelik kazanmadığın zaman bu videoları yapasın gelmiyor. Ondan dolayı lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz bir şey varsa da lütfen yorumlar kısmında sorun. Ben anında cevap vereceğim. Şimdiden size başarılar diliyorum. Kolay gelsin.